Yepyeni bir videodan herkese merhaba. Bugün MediaMarkt mağazasındayız. Çok güzel haberler vereceğim size. Geçtiğimiz günlerde MediaMarkt bir basın toplantısı düzenledi ama bu basın toplantısı online düzenlenmişti. Haberleri dinledim ve dedim ki bunları mutlaka bir videoyla paylaşmamız lazım. Birazdan iki tane çok kıymetli konuğum olacak. Bu konuklarımla sizleri tanıştırmak istiyorum. Umut veren haberler için hazırsanız başlayalım. Yanımızda MediaMarkt C E O'su Yenal Bey var. Yenal Bey, iki bin yirmi yılını herkes unutmak istiyor. Biz de unutmak istiyoruz. Ama olan bitenleri hatırlamakta fayda var. MediaMarkt C E O'su olarak iki bin yirmi yılını özetleyebilir misiniz?
Evet, iki bin yirmi yılı hakikaten hiç e, görmediğimiz ve inşallah da böyle bir daha görmeyeceğimiz e, bir yıl olur. E, Çok negatif sürprizlerle dolu bir yıl oldu. Hiç bugüne kadar yaşamadığımız pek çok sürprizi peş peşe yaşadık. Şimdi böyle bir flashback yaparsak geçtiğimiz seneye, böyle Mart ayına kadar biraz daha sanki bu pandemi dünyada olacakmış, sanki Avrupa'ya çok gelmeyecekmiş, hele Türkiye'ye de hiç gelmeyecekmiş gibi hareket ettik. Orada tabii bir yandan dünyanın ne kadar global olduğunu konuşurken diğer taraftan da bunu hepimiz bence küçümsedik. O çok çok netti. Moda perakendecileri dediler ki artık mağazalarımıza kimse gelmiyor. Bu saatten sonra mağazaları açık tutmanın faydası yok. Ama biz e, tabii gıda perakendecileri olarak e, gene e, ev geliştirme ve teknoloji perakendeci olarak dedik ya, biz ihtiyaç ürünü satıyoruz. İnsanlar evlerinde oturacaklarsa daha çok bize ihtiyaçları var. Biz de bu işi yapabildiğimiz kadar, direnebildiğimiz kadar direneceğiz. E, en önemlisi dedik bizim için çalışanlarımızın sağlığı, müşterilerimizin sağlığı ve bu müşterilerimizin, çalışanlarımızın sağlığını e, koruyabilmek için de dedik ki biz artık e, mağazalarımızı geçici olaraktan e, kapatıyoruz. E, yetmiş gün kapalı kaldı mağazalar. Yani yetmiş gün bizim gibi perakendecilerin ana işi mağazayla olan perakendeciler için hakikaten çok zor bir dönem. Tabii bizim bu arada yıllardır kuvvetlendirdiğimiz e-ticaret kanadımızın, oradaki kaslarımızın çok kuvvetlendiğini fark ettik ve bütün ekip olaraktan döndük, onun etrafında kenetlendik. Dedik ki biz e-ticaret işimizi en iyi nasıl yapabiliriz? Müşterimize en iyi hizmeti nasıl verebiliriz? Ürünleri nasıl hızlı gönderebiliriz? Ve bunu da böyle hakikaten böyle birkaç hafta içinde çok yüksek bir standarda taşıdık. Çok büyük metrekarelik mağazacılık yapıyoruz biz. Bu büyük metrekareli mağazacılık yaptığımızın avantajını gördük. Bizim iki yüz bin metrekarenin üzerinde satış alanımız var. Tabii mağazalarınız büyük olunca ve siz her türlü hijyen önlemini de alınca, işte bizim girişimiz belli, çıkışımız belli, ondan sonra kasadaki sıra düzenimiz belli, mağazaya alacağımız kişi sayısı belli, bütün personelimizin ona göre ekipmanı var. Her yerde zaten olabildiğince hijyeni en üst seviyeye getirecek şekilde temizlik hizmetlerimiz var.
Bunları da böyle yapınca bizim büyük metrekare mağazalarımıza giren müşteriler de çok rahat hissettiler. Yani biz bir kere daha büyük metrekare mağazacılık yaptığımızdan dolayı çok e, mutluyuz. Bu yüzde kırk beş e, zaten büyümeyi de başka türlü sağlayamazsınız. Yani müşteriler geldiler, gördüler, güvendiler ki bu iş devam ediyor. Online işimiz çok hızlı e, büyüdü. Online işimiz yedi kat e, arttı. Gene trafiğimizde hakikaten çok mutluyuz. yüz yetmiş beş milyon kişi geldi bizim hem mağazalarımıza hem online'a. Karmaşık olan bir seneyi bence ekip olarak çok iyi e, bitirebildik.
Gerçekten ne yıldı diyoruz. Aslında dediğiniz çok doğru. Biz mağazalar kapandığında en çok eksikliğini MediaMarkt'ın çektik. Çünkü ben açıkçası kişisel olarak hafta sonu böyle ufaklıkları da alıp şöyle bir teknoloji turu yapıyordum. Tamam, tüm hafta teknolojiyle içli dışlıyım ama onları fiziksel olarak görmek, acaba tüketiciler bu teknolojilere ne ilgi gösteriyor, böyle bir mimik okumak benim en büyük keyiflerimden bir tanesiydi. Çok eksikliğini hissettim. Bu arada bu süreç içerisinde evimizi hep ofis olarak kullandık, okul olarak kullandık.
Doğru. Evet.
E, ekipmana ihtiyacımız oldu.
Doğru. Aynen.
Dedi ki eyvah bizim tablet yok, P C yok, çocuklar paylaşamıyor.
Aynen.
Orada çok ciddi bir yönelim oldu. O yönelimi nasıl değerlendirdiniz?
Evet. Evet.
Eğitim ihtiyaçları özellikle.
Evet, yani bu tabii çok o da e, hakikaten biz böyle yıllardır e, Maslow'un ihtiyaçlar piramitiyle anlatırdık teknolojinin ne kadar hayatımızın içine girdiğini. O zaman tabii bunu e, çok yaşamadığımız için idrak etmemiz mümkün değildi. İşte derdik ya Maslow'un ihtiyaçlar piramidi ne diyor? Birinci seviyede önce işte barınma, güvenme, e, işte sağlık ihtiyaçları var. E, karnımızı doyurmamız lazım. Onun hemen arkasına internet ve teknoloji geliyor e, derdik. Şimdi hakikaten böyle oldu ve o Maslow'un piramidindeki aslında ilk basamakta bile teknolojinin olduğu çıktı ortaya. Çünkü ilk basamak deyince birdenbire bu e, güvenlik, hijyen deyince işte elektrik süpürgeleri, dezenfektanlar, o hava temizleyicileri, bunlar birdenbire hayatımıza e, girdi. Yine aynı şekilde evde daha iyi çamaşır yıkama, daha iyi bulaşık yıkama derken birdenbire evdeki makinelerin yenilenmesi oldu. Sonra evler zaten dediğiniz gibi e, birdenbire ofise dönüştü, okula dönüştü, eğitim merkezlerine dönüştü. O zaman ne oldu? Bir tane bilgisayarın iki tane, üç tane olması gerekti. Bir tane tabletin iki tane, üç tane olması gerekti. Ya da bilgisayarınız varsa bile bunun yanına koyduğunuz işte kulaklıktı, hoparlördü, printer'dı, onların gelmesi gerekti. Yani bu dönemde biz gördük ki I T ürünlerinin satışı iki katına çıktı. Yani iki katı, normalde de zaten az değildi. İki katı I T ürünü e, satar olduk.
Peki o zaman biraz önümüze bakalım. iki bin yirmi bir için çok iddialı bir basın toplantısı yapıldı. Ben aslında buradaki görüşmeye o basın toplantısından sonra karar verdim.
Evet.
Dedim ki Bir markanın Türkiye'ye çok büyük yatırım yapmış, binlerce Türk çalışanı olan bir markanın iki bin yirmi bir için böyle umut vaat eden cesaretli açıklamalarını mutlaka kayıt altına alalım dedim.
Evet.
Ve o nedenle buraya geldik. Siz de kabul ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
iki bin yirmi bir planlarınızı açıklayabilir misiniz? Ben çok gurur duydum o açıklamaları duyunca.
Evet. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler. Tabii biz ülkemize çok güveniyoruz, çok inanıyoruz ve ülkemizdeki potansiyeli de görüyoruz. Ee, global bir markanın verdiği avantajla bunu başka ülkelerle mukayese ederek de, e, görebiliyoruz. Ülkemizdeki teknolojiye ihtiyacın, teknoloji merakının ve ülkemizdeki tüketicinin ne kadar düzenli, istikrarlı bir şekilde teknoloji alışverişi yaptığının. Biz de bu dönemde hiç, e, enseyi karartmadık diyeyim. Yatırımlarımıza hiç ara vermedik. Yani geçtiğimiz aylarda bile üç tane yeni mağaza açtık. Ee, geçtiğimiz hafta bir tane daha, e, yeni mağaza açtık. Yeni yılın ilk mağazası olaraktan ve, e, iki bin yirmi bir senesi içinde biz on tane daha yeni mağaza, e, açmayı, e, planlıyoruz. Bu da yaklaşık, e, nereden baksanız beş yüz ilave bir istihdam demek oluyor. E, zaten binlerce çalışanımız var. Onun üzerine bir beş yüz kişi daha ilave edeceğiz, e, demek oluyor. E, böylelikle de, e, yeni şehirlere de giriyoruz. Yani yeni şehirlere de girdikten sonra artık doksan tane mağazayla Türkiye'nin daha çok noktasına ulaşıyor oluyoruz. E, mağaza açmak tabii ki bizim için çok önemli yatırımlardan bir tanesi. Ama bununla beraber bizim için bütün kanalları kapsayan yatırımlar yapmak da önemli. Online, e, artan satışlarımızı daha iyi desteklemek için de birkaç yatırımımız daha var orada. Mesela bu pick-up dediğimiz, e, online'dan alışveriş yapıp mağazadan teslimatla ilgili bütün mağazalarda bu köşelerimizi buna göre, e, düzenledik. Artık otuz dakikada ürünü aldıktan sonra gelip hemen ürününüzü alabiliyorsunuz. Yani sipariş vermenizde zaten gelmeniz arasında illaki otuz dakika geçecektir. Yani siz sipariş verip buradan geçerken ürününüzü alıp gidebiliyorsunuz. Çok büyük bir yatırım daha yapıyoruz. Biz geçtiğimiz yıllarda mağazadaki çalışan personellerimize tabletler vermiştik. Tabletlerle, e, pek çok iş yapabiliyorlardı. Şimdi o tabletleri daha kolay kullanabilecekleri cep telefonuna, e, çevirdik. Bütün mağazadaki satış personelimize cep telefonu veriyoruz. Yani binlerce telefon alıyoruz yani.
Evet.
Binlerce telefon alıyoruz ve bu binlerce telefonda sadece telefonun kendisi değil, onun için de özel yazılımları var tabii ki. Yani siz mağazaya geldiğinizde hem bütün Türkiye'deki stokları görebiliyorsunuz, hem sipariş verebiliyorsunuz, hem aldığınız siparişin yanındaki gerekli aksesuarıydı, servis hizmetleriydi, onları bağlayabiliyorsunuz. Böylelikle olabildiğince daha iyi bir hizmet verebiliyoruz. Bir de tabii ki o cep telefonları aynı zamanda da bizim personelimizle de bir iletişim içinde bir kanal olmuş oluyor. Onlarla da günlük iletişimimizi de oradan yapıyoruz. Eğitim videolarımızı oradan yükleyebiliyoruz. Yani baktığımızda yani bir yandan mağaza yatırımlarımız, bir yandan dijital yatırımlarımız, bir yandan personelimizin daha donanımını arttırma konusunda yaptığımız yatırımlarımız, pazarlama yatırımlarımız derken hepsini alt alta koyduğunuzda biz yatırımlarımızı ara vermeden devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Bu sefer konuğum aslında sadece Türkiye'de değil. Bu arada ben gurur duyuyorum. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Az önce misafir ettiğimiz Yenal Bey de şu anda misafirimiz olan Çağnur Hanım da sadece Türkiye değil birçok ülkeden sorumlu yönetici olarak MediaMarkt'ta görev alıyor ve bu bir Türk olarak beni muhteşem gururlandırıyor. Tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Yenal Bey ile biz geçtiğimiz yılı konuştuk. Unutmak istediğimiz geçtiğimiz yılda neler yapıldığını konuştuk. iki bin yirmi bir planları bizi çok mutlu etti ve siz bu alanda çok çaba sarf ettiniz. Özellikle çoklu kanal stratejisini zaten siz destekliyordunuz ama bir anda kucağınıza bambaşka bir strateji geldi ve siz çok iyi uyguladınız onu. Bilgi verebilir misiniz?
Evet, yani biz en baştan beri, e, hani hep müşteri, e, merkezli bütün işlerimizi dizayn etmeye çalışıyoruz. E, bu, e, mağazacılığın üzerine internet sitemizden yaptığımız ticaretin başlamasının hemen ardından aslında mağazalarımızla e-ticaret sitemizi birbiriyle doğru bağlarla kurmak, e, bağlandırmak ve buradaki deneyimi, e, yukarı doğru seviyesini, kalitesini arttırmak önceliğimiz olmuştu. O yüzden biz bunu hani pandemiden bağımsız çok önceden başladığımız bir yolculuk, e, içindeydik. Ama pandemi ne yaptı? Bunu çok ekselere etti. Çünkü müşterinin bu konudaki ihtiyacı daha da net bir şekilde ortaya çıktı. Alışverişini internet sitemizden yapıp oradaki kampanyayı, stoğu, ihtiyaçlarını alıp ondan sonra mağazaya gelip teslim almak, e, veyahut da ödemesini de mağazada yapacağı şekilde internetten alışveriş listesini oluşturup belli bir mağazaya atayıp ödemesini mağazada yapacağı şekilde satın alımını yapmak. Mağazaya gelip internet sitesindeki olan çeşidi buradaki bir arkadaşın uzmanlığında görüp mağazadan internetten evine gönderileceği şekilde alışveriş yapmak gibi çok farklı çoklu kanal satışlarımızın aslında müşteri için daha da öne çıkan bir ihtiyaç olmasını yaşadık. Biz de burada zaten hazırlıklıydık. Ee, hiç de, e, dediğin gibi hani elimizde korkak tutmadık. Arkasına bütün yatırımlarımızı, bütün deneyim iyileştirmesi için bütün eforlarımızı koyduk. Gecemizi gündüzümüze kattık ve müşterimiz için bu kadar öne çıkan bir ihtiyacı en iyi şekilde karşılamaya kendimizi adadık diyebiliriz. Çok da güzel sonuçlarını görüyoruz.
İnanılmaz bir patlama yaşandı. Yani sizin daha çok mağazalarınız çok aktifken bir anda internet sitesi yoğun bir talep altında kaldı. Onu nasıl başardınız? Ekibin yeniden organize edilmesi, motive edilmesi.
Evet. Aslında, e, şöyle bir şansımız vardı. Bizim, e, bu yine müşteri odaklı dönüşüme başladığımız iki bin on altı yılından itibaren içerideki, e, ekiplerin hiçbiri sadece mağaza ya da sadece internet sitesi için çalışmıyordu. Örneğin pazarlamadan örnek verelim. Pazarlama her zaman hem dijital pazarlamadan hem, e, tradisyonel pazarlama dediğimiz pazarlama faaliyetlerinden ortak olarak sorumluydu. Hem mağazaya hem internet sitesine trafik getirecek aksiyonları almaktan sorumluydu. Tüm bu fonksiyonlar bu şekilde çalıştığı için hani bu anlamda biz böyle o geçişi çok zorlanarak yaşamadık. Her sabah saat yedi buçuk sekizde biz icra komitesi buluştuk Yenal Bey'in liderliğinde.
Her sabah kaçta?
Her sabah Yedi buçuk sekizde <laughs> aynen, evet, bu çok şeydir yani. Her sabah birbirimizle başladık. Ondan sonra hemen mesela ben işte pazarlama, müşteri deneyimi ve e-ticaretten ilgili arkadaşların olduğu gruplarla hemen e, ikinci bir e, toplantıyı yapıyordum. E, ve bunu akşamüstü de ayrıca e, akşamı planlayacağımız bir seans yapıyorduk. Yani böyle o kadar dinamik e, yönettik ki o, o süreci, bu birden yediye gidişi gerçekten hem müşterilerimizi üzmeden hem ticareten doğru işleri yaparaktan yönetmeyi başardık diyebilirim.
Son sorum, sekiz Mart yaklaşıyor ve siz aslında benim gurur duyduğum bir kadınsınız.
Çok sağ olun.
Çünkü Türkiye'deki birçok kadına ilham kaynağı oluyorsunuz.
Ne mutlu bana.
Binlerce kişi çalışıyor yönettiğiniz şirkette. Sadece Türkiye değil, artık birkaç ülkeden de sorumlusunuz. sekiz Mart yaklaşıyor. Özellikle sormak istedim. Neler düşünüyorsunuz? Planlarınız neler?
sekiz Mart bizim için çok özel bir dönem. Yine ikiye ayıracağım. Bir, biz, bizim için kadın müşterilerimiz, tüm müşterilerimiz çok kıymetli. Kadın müşterilerimiz daha da özel. Biz bütün mağaza tasarımlarımızı, bütün deneyim tasarımlarımızı hep böyle kadınlarımızın ihtiyacını da düşünerek organize ediyoruz. Bu anlamda kadın müşterilerimizin teknolojiyle daha güçlendiğini, kadının hayattaki duruşunun teknolojinin de desteğiyle daha öne çıktığını görüyoruz her an, her zaman. Ve o yüzden tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz ve onları teknolojiyle daha güçlü kadınlar olmaya davet ediyoruz. Bunun için de hem mağazalarımız hem internet sitemiz hizmetinizde tüm kadınların. Bunun yanı sıra bir ikinci konuda tabii bir işveren olarak kadınların da aktif görev aldığı, yönetim kademelerinde ve tüm kademelerde görev aldığı bir kurumun bünyesindeyiz. Bu da bizi çok gururlandırıyor. Kadınlarımızı iş hayatına daha çok katacak, onların buradaki engellerini ortadan kaldıracak ve onları kariyer yolculuklarında hep daha destekleyecek politikaları da İnsan Kaynakları Direktörlüğümüzle beraber alıp duyurmaya e, özen gösteriyoruz. Bu konuda aldığımız bir sürü inisiyatif var e, ve e, bu inisiyatifin ana projenin adı da Kadının Hikayesi, Yarının Hikayesi diyoruz. E, o yüzden tüm kadınlarımızı destekliyoruz.
Neyi özledim biliyor musunuz Çağnur Hanım? Takipçilerimizi <laughs> davet edip bir MediaMarkt mağazasında açılış ya da özel bir gün veya hiçbir şey olmasa bile çay kahve içip teknoloji konuştuğumuz günleri inşallah en kısa zamanda yapacağız.
Ya İnşallah Hakkı'cığım.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Güzel, sağlıklı günlerde yeniden görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Geldik videonun sonuna. Başlangıçta sizlere iki kıymetli konuğum olacak demiştim. Zannediyorum bana hak verdiniz. Anlatılanlar hakkında görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.